Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda on birinci sınıf Matematiğin İlacı birinci fasikülümüzün otuz dokuz ve kırkıncı sayfalarındaki kosinüs ve sinüs teoremi test biri çözeceğiz. Birinci soruda A B C üçgeninde dört, altı ve altmış derecelik açı verilmiş. Buna göre üçgenin alanı sorulmuş. Arkadaşlar üçgenin alanını bulurken sinüs teoremi dediğimiz teoremi kullanabiliriz. Bu şöyle uygulanıyordu. bir bölü iki çarpı üçgenin iki tane kenarı dört çarpı altı ve bunlar arasında bulunan açının sinüsü sin altmış. Şimdi bir bölü iki çarpı dört çarpı altı çarpı sin altmışın değerini koyalım. Bu da kök üç bölü iki eşitti. iki çarpı iki dört yapar. Bu dördü sadeleştirirsek aradığımız cevap altı kök üç olur. İkinci soruda verilenlere göre B A C açısının ölçüsü kaç derecedir? Şu açıya alfa diyelim. Arkadaşlar bir üçgenin üç tane kenarı biliniyorsa bunlardan açıları, bu, bu kenarlar arasında kalan açılardan bir tanesi soruluyorsa kosinüs teoremi kullanılır. Alfaya göre kosinüs teoremi kullanalım. beşin karesi eşittir üçün karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı alfayı çevreleyen kenarların çarpımı çarpı alfa açısının kosinüsü. Toparlayalım. Burası yirmi beş yapar. yirmi beş bu yirmi beşi sadeleştirir. E, öyleyse sıfır eşittir eksi yirmi dört kos alfa. E şimdi buradan kos alfanın sıfıra eşit olması lazım. Hangi açının kosinüsü sıfırdı? E doksan derecelik açının kosinüsü sıfırdır. Demek ki alfa açısı doksan derece olmalıymış. Tabii ki bunu başlangıçta üçgenin üç dört beş üçgeni olması dolayısıyla da dik üçgen olması gerektiğini görerek de yine alfanın doksan olduğunu söyleyebilirdiniz. Üçüncü soruda verilenlere göre A C uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar üçgenin iki kenar uzunluğu ve bunlar arasındaki açının ölçüsü belli ise üçüncü kenarı bulmak için yine kosinüs teoremini kullanabiliriz. Kosinüs teoremini genel olarak üçgenin üç kenar uzunluğunu biliyorsunuz ve açılardan birini bulmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ya da bu soruda olduğu gibi iki kenarı belli ve bunlar arasındaki açı belliyken üçüncü kenarı bulmak için kosinüs teoremi kullanılır. altmış derecenin karşısında x var. Kosinüs teoremine göre x'in karesi eşittir dördün karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı dört çarpı sekiz çarpı arada bulunan açının kosinüsü. Kos altmış. Kos altmış bir bölü ikiye eşittir. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yapalım. on altı altmış dört daha seksen. dört çarpı sekizden otuz iki. seksenden otuz ikiyi çıkarırsak kırk sekiz kalacak. X'in karesi kırk sekiz ise x eşittir dört kök üç olur. Doğru cevap E şıkkı.
Dördüncü soruda A B C üçgeninde verilenlere göre kosinüs x değeri sorulmuş. Arkadaşlar x'e göre kosinüs teoremi uygulayalım. yedinin karesi eşittir beşin karesi artı altının karesi eksi iki çarpı beş çarpı altı çarpı kosinüs x. Şimdi toparlayalım bu denklemi. yirmi beş otuz altı daha altmış bir yapar. kırk dokuzu altmış birin yanına atarsak on iki. Şurada eksi altmış cos x var. Bunu sol tarafa atarsak artı altmış cos x olur. Eşitliğin her iki tarafını altmışa bölersem cos x on iki bölü altmıştan bir bölü beş olur. Sorunun da sorduğu zaten cos x değeriydi. Doğru cevap buradan A şıkkı olarak bulunur. Beşinci soruda verilenlere göre A B C üçgenin çevresi on birim, A C iki birim. Buna göre kosinüs x değeri sorulmuş. Arkadaşlar A açısı C açısına eşit olduğuna göre bu üçgen bir ikizkenar üçgendir. Çevresi on birim, iki birimi A C kısmındaysa geri kalan sekizi dörde dört bölmüş olması gerekiyor. Şimdi x'e göre kosinüs teoremini uygulayalım. X'in karşısında iki var. Buna göre ikinin karesi eşittir dördün karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı dört çarpı dört çarpı kosinüs x. Toparlayalım hemen. Buradan otuz iki gelecek, on altı artı on altıdan otuz iki. dördü bunun yanına atalım. yirmi sekiz olur. Şurada eksi otuz iki cos x var. Bunu sol tarafa atalım. Artı otuz iki cos x olacak. Eşitliğin her iki tarafını otuz iki ile bölersek eğer cos x eşittir yirmi sekiz bölü otuz iki olur. Bunu da dört ile sadeleştirebilirim. yedi bölü sekiz elde edilir. Doğru cevap E şıkkı. Altıncı soruda yukarıdaki üçgenlerde üçgenlere ait bazı açı ve kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre x kaç santimetredir? Arkadaşlar soldaki üçgende alfa ve betalık açılar verilmiş. Kenarlarda da iki ve x var. Sağdakinde yine alfa beta, kenarlarda x ve sekiz var. Eğer bir üçgende iki tane kenar ve bunları gören iki açı ile ilgili işlemler yapıyorsanız e, burada sinüs teoremi kullanmak mantıklı olur. Bakın kırmızı üçgende dikkat ederseniz iki birimlik kenar, bunu gören alfa açısı, x'lik kenar ve bunu gören beta açısı var. Aynı şey siyah üçgende de geçerli. Şimdi kırmızı üçgene göre sinüs teoremini uygularsam iki santimlik kenar bölü bunu gören açının sinüsü sin alfa eşittir. Yine x santimetrelik kenar bölü bunu gören açının sinüsü sin beta şeklinde yazılır. Siyah üçgene gelip bakacak olursak sekiz birimlik kenar bölü bunu gören açının sinüsü sekiz bölü sin beta diyelim. Aynı zamanda x birimlik kenar bölü bunu gören açının sinüsü sin alfa. Biz x'i aradığımıza göre bunlar arasında bir bağıntı kurabiliriz. Bakın bu iki denklemi getirip birbirine bölersek eğer, şöyle taraf tarafa bölme yapmış olalım. E, denklemin sol tarafı için birinci ifade iki bölü sin alfa.
Payda kısmına bakarsam x bölü sin alfa, birinci ifadeyi aynen yazıp ikincisini şöyle bir ters çevirip çarpalım. Sin alfa bölü x olsun, eşittir. Şimdi pay kısmındaki buradaki ifadeye bakarsam onu aynen yazarsam x bölü sin beta olacak. Payda kısmını da ters çevirip çarparsak çarpı sin beta bölü sekiz. Buradan sin betalar ve sin alfalar gider. iki bölü x eşittir x bölü sekiz kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsak x kare on altıya, dolayısıyla x de dört santimetreye eşit olur. Yedinci soruda A B C üçgeninde A B C açısıyla D A C açıları eşit verilmiş. on iki ve üç birimlik uzunluklarda var. Soru bize A D uzunluğunu yani x'i sormuş. Şimdi şurada bir alfa açımız var. E buna da alfa açısı diyelim. Eşitler bunlar. Şuradaki açıyı arkadaşlar bir beta dersek A B D dik üçgen olduğu için bir alfa ile bir beta'nın toplamı da doksan derece yapar. E o zaman şurada gördüğümüz açı da alfa artı beta olduğuna göre demek ki bu açı da doksan. E o zaman A açısı doksan, D açısı da doksan olduğuna göre burada Öklit bağıntısı kullanılabilir. Öklit bağıntısı gereği e, tepeden indirilen dikmenin karesi hipotenüsten ayırdığı parçaların çarpımına eşitti. O halde x kare eşittir on iki çarpı üçten x'in karesi otuz altıya, x de buradan altıya eşittir sevgili arkadaşlar. sekizinci soruda verilenlere göre x'in yani B C uzunluğunun kaça eşit olduğu sorulmuş. yüz yirmi derecelik bir açı var. E, kosinüs teoremi uygulayabiliriz. İki kenar ve aradaki açı belli olduğu için üçüncüsünü bulmak adına kosinüs teoremi işe yarar. O halde x'in karesi eşittir kök beş artı birin karesi. Arkadaşlar kök beş artı birin karesini biraz daha şöyle hızlı bir şekilde açalım. E, birinci terimin karesi beş, ikinci terimin karesi bir, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da iki kök beş yapar. Kök beş ile birin çarpımı kök beş, iki katı iki kök beş. Artı ikinci ifadenin karesi kök beş eksi birin karesi, bu da beş artı bir eksi iki kök beş olur. Eksi iki çarpı birinci kök beş artı bir çarpı ikinci kök beş eksi bir çarpı aradaki açının kosinüsü kos yüz yirmi. Şimdi toparlayalım bu ifadeyi. Buradan iki kök beş eksi iki kök beş sadeleşir. beş artı bir altı, yine buradan altı daha on iki olacak. Eksi iki çarpı arkadaşlar kök beş artı bir ve kök beş eksi bir birbirinin eşleniği. Buradan iki kare farkını uygularsam e, birincinin karesi beş, ikincinin karesi bir, beş eksi birden dört gelecek. Kosinüs yüz yirmiye gelelim. Arkadaşlar kos yüz yirmi indirgeme formülünden de görebileceğimiz gibi kos altmışın eksilisine eşittir. Kos altmış bir bölü iki, önüne de eksiyi koyduğumuzda eksi bir bölü iki olacak. Bu ikileri sadeleştirelim. on iki eksi ile eksinin çarpımından artı dört olacak. on iki artı dört on altıya eşit. Karesi on altı olan sayımız da x eşittir dört olarak bulunur.
Dokuzuncu soruda verilenlere göre C A B üçgeninin alanından A C D üçgeninin alanını çıkartmamız istenmiş. Bu farkı bulmamız istenmiş. Şimdi A B C üçgeninin iki tane kenarı ve bunlar arasındaki açısı belli. Yine A C D üçgeninin iki kenarı ve aradaki açı belli olduğu için sinüs alandan giderek kolaylıkla bu cevabı bulabiliriz. A B C üçgeni için bir bölü iki çarpı kök üç çarpı dört çarpı sin altmış, sin altmış kök üç bölü iki eksi A C D üçgeni için bir bölü iki çarpı dört çarpı kök iki çarpı sin kırk beş, bu da kök iki bölü ikiye eşitti. Şimdi düzenlemesini yapalım. iki çarpı iki dört yapar. Bu dördü sadeleştirir. Kök üç ile kök üçün çarpımından üç gelir. Yine iki çarpı iki ile dördü sadeleştirirsek kök iki çarpı kök ikiden iki, üç eksi birden üç eksi ikiden de aradığımız cevap bir olarak bulunur. onuncu soruda A B C ikizkenar üçgen, A B ile A C birbirlerine eşit. D C uzunluğu B F'nin iki katına, bu da sekize eşit. O zaman B F uzunluğunun buradan dört olduğunu söyleyebilirim. Üzerine yazılmış zaten. D C uzunluğuna sekiz, E C'ye beş, B D'ye de on verilmiş. Şimdi B F D üçgeninin alanının C E D'nin alanına oranı sorulmuş. Arkadaşlar A B uzunluğu A C'ye eşitse, yani bu bir ikizkenar üçgense bunların taban açıları birbirlerine eşittir. O halde B F D üçgeninin alanını yine sinüs alan formülünden bir bölü iki çarpı dört çarpı on çarpı sin alfa şeklinde bulabilirim. Şimdi C E D üçgenine gelelim. Bunun alanını yine sinüs alandan bir bölü iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı sin alfa şeklinde bulabiliriz. Bu ikisinin oranı sorulmuş. Getirip birbirine bölelim. Ortak terimleri sadeleştirelim. bir bölü ikiler sin alfalar sadeleşirse beş ile on sayısı sadeleşebilir. iki olur. Bakın yukarısı sekiz, aşağısı sekiz. sekiz bölü sekizden aradığımız cevap bir olur. on birinci soruda A B C üçgeninde verilen açı ve uzunluklara göre A C'nin kaça eşit olduğu sorulmuş. Şuraya x diyelim. Bizden o x'in uzunluğu istenmiş. Arkadaşlar A D uzunluğuna da şöyle bir y birim diyelim. Bakın B D uzunluğuyla D C uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre tepe noktaları da ortak A noktası. E, taban uzunlukları eşit olan üçgenlerin alanları eşittir. Tabi tepe noktaları aynı olduğu için bunu söyleyebiliyoruz. A B D'nin alanına S dersek A D C'nin alanı da S olacak. Şimdi A B D üçgenini sinüs alandan bir bölü iki çarpı altı çarpı y çarpı sin otuz, sin otuz da bir bölü iki. A D C üçgenini de yine bir bölü iki çarpı x çarpı y, çevreleyen kenarlar bakın x ve y olduğu için x çarpı y çarpı sin kırk beş, bu da kök iki bölü ikidir. Şimdi bu ikisini birbirine bölersek eğer cevabın bir olacağını söyleyebiliriz. Eşit alanlar olduğu için bir olduğunu söylüyoruz S bölü S'ten. Sadeleş, sadeleşen terimleri sadeleştirelim. bir bölü ikiler, y'ler buradan gider. Şu bir bölü ikinin paydasındaki iki ile kök iki bölü ikinin paydasındaki ikiler yine sadeleşirse Pay kısmında yalnızca altı kaldığını, payda kısmında da x kök iki kaldığını görüyoruz. Bu bölmenin bire eşit olması için x kök ikinin altıya, x'in buradan altı bölü kök ikiye, ki her tarafı kök ikiye bölersek altı bölü kök iki olur. Bunu da kök iki değeriyle genişletirsek altı kök iki bölü ikiden aradığımız cevabın üç kök iki olduğunu buluruz. on ikinci sorudayız. A B C açısıyla C A D açısı eşit verilmiş. A C D üçgeninin alanı sorulmuş. Arkadaşlar şu açıya alfa dersek bakın burası da alfa olur. A C D üçgeninin alanını yine sinüs alan formülünden bir bölü iki çarpı dört çarpı beş çarpı sin alfa formülüyle hesaplayabilirim. Demek ki burada sin alfayı bilmem cevabı bulmam için yeterli. E, sin alfayı da bakın şuradaki üçgende bulabilirim. O bir dik üçgen olduğuna göre sinüs karşı bölü hipotenüsten dört bölü beş olacak. Öyleyse biz burada sin alfanın yerine dört bölü beş yazabiliriz. Şöyle üzerine koyalım dört bölü beşi. Sadeleştirmelerimizi yaparsak beşler gider. dört çarpı dört on altı. Bunu da ikiye bölersek cevap sekiz olur. Arkadaşlar bu testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.